Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Masal'la ders yapacağız. Hızlı test çözülür.
Annem benim öğretmenim.
Evet Masal, hemen testleri çözmeye başlıyoruz. Hızlıca okuyalım ve çözelim.
Anne dur. Şunu çıkar.
Sakızı çıkarıyoruz. Sakızla ders çalışılmaz.
Bir de su içeyim, hazırlanayım iyice.
Hızlıca.
Yoksa derste çok su alıyorum.
Merve kendisi hakkında aşağıdaki bilgileri veriyor. Gözlerim mavi değildir, saçlarım sarı değildir, düz saçlı değilim. Buna göre Merve aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Bu. Düz
Gözlerim mavi değildir dedi ama.
değildir.
Düz saçlı değilim dedi.
Tamam.
Saçlarım sarı değildir dedi.
Saçlarım sarı değildir.
Gözlerim mavi değildir, düz saçlı değilim.
O zaman.
Evet, hemen işaretliyoruz.
B şıkkı.
Çağan'ın 3 mavi, 4 yeşil ve 6 kırmızı kalemi vardır.
Şöyle bir tane fosforlu kalemim var.
Çağan'ın kalemlerinin 7 tanesi Kuzey'e veriyor. Buna göre Çağan'ın kalan kalemleri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Masal.
Hı. Evet.
Çağan'ın kalemi aşağıdakilerden hangisi olamaz? 3 mavi, 4 yeşil, 6 kırmızı kalemi varmış.
Hepsi.
Çağan kalemlerinin 7 tanesini Kuzey'e veriyor. Buna göre Çağan'ın kalemi aşağıdakilerden hangisi olamaz? 6 kırmızı kalem, 5 kırmızı, 1 yeşil kalem, 3 kırmızı, 3 mavi kalem,
Artık kırmızı kalem mi kalır? 3 kırmızı.
2 yeşil kalem.
2 yeşil kalem mi kalır?
Şimdi sayalım. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13 tane kalemi kalmış.
9, 12.
3, 6, 8. Bunlar olamaz. 5 kırmızı, 1 yeşil,
Hı. 5 kırmızı
C şıkkı. Evet.
İşaretledik. Bakın çok tatlı bir süsüm var. Kalem süsü.
Tuğcan bir gününü nasıl geçirdiğini yukarıdaki grafikle göstermiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Tuğcan en fazla uykuya ayırmıştır. Ders çalışma oyundan daha az zaman ayırmıştır. Okulda geçirdiği süre oyunda ayırdığı süreden fazladır.
Uyku daha fazla.
Uykuda mı fazla zaman? En fazla zamanı hangisi yorumlardan hangisi yapılamaz diyor.
Uyku.
Peki okulda geçirdiği süre oyuna ayırdığı süreden fazla mı?
Okulda geçirdiği süre oyuna hayır.
Evet, fazla.
Oyun fazla. Fazla.
Okuldaki süre daha fazla. Peki ders çalışmaya oyundan daha az zaman ayırmıştır. Öyle mi?
Hı.
Yanlış.
Yok yanlış ders.
Evet.
Şimdi yukarıdaki, evet anneciğim çok güzel unicorn kalemi.
Anne, anne, anne.
Şimdi derse başlıyoruz.
Anne, anne.
Bir şey olmaz. Yukarıdaki görsele göre aşağıdakilerden hangisine ulaşabiliriz? Masal bak bakalım. Sonbaharda göçmen kuşlar uzaklara gidiyor. İlkbaharda kuşlar geliyor. Havaların soğumasıyla hayvanların yuvalarına çekiliyor. Hangisine ulaşabiliriz bu görselde?
Göç ediyorlar kuşlar.
Evet, görselde sonbahar var ve uçan kuşlar var. Hemen işaretleyelim. Sonbaharda göçmen kuşlar uzaklara gidiyorlar. Şimdi yukarıdaki afişin konusu nedir? Ağaçların dikilmesi, ormanların korunması, çevre temizliği.
Ağaçların dikilmesi.
Evet.
A şıkkı.
8 yaşında olan Ceyda'nın aşağıdaki sembollerden hangisi bulunduğu film izleme doğru olmaz? 8 yaşındaymış.
8 yaşında.
Hangisini izlemesi doğru olmazmış?
18 yaş.
Artı 18 yaş izlemesi doğru olmaz, öyle değil mi? Evet arkadaşlar, biz derse devam ediyoruz.
Bye bye.
Bizi takip edip abone olup like atmayı unutmayınız.
Unutmayınız. Bye bye.
Bay bay.